İçimden geçeni söyle.
İçinden geçeni söyle, kalırsa yazık olur. Hayata küsüverirsin, <laughs> seni bulur. Şeyler yapabilirsen güzel gözlerin için başından geçeni anlat. <laughs> Masaldır benim için. Hele bir gel.
Nereye?
Uzaklar sana gülümser, hele bir gel. Bütün dertler bitiverirse seni bulur.
Yanlış söyledim. Dedim.
Uzun zor sıkıcı günler yazık olur.
Sesim çıktı.
Hadi gel kurtar bizi. Bugünün yarın olsa ya da hep yeni baştan yaşamak ne güzel olurdu hiç başlamamışsam. Geriye ne kalırdı yaşananları atsak. Seni bir daha yaşamak isterim aslında.
Beni al.
Beni al kucağına, elini belime sar.
Burada mı?
Beni almadığın an üşürüm sabaha kadar. Beni al kucağına, elini belime sar.
Hemen alayım.
El, beni al kucağına, üşürüm sabaha kadar.
Başka yerde soramaz.
Aa! Evet, başka söyle.
Hadi. Durdur artık. <laughs>
<laughs> Ne yapalım?